Buradan çıktı değil mi?
Bu yöreden.
Bu yöreden.
Bu yöreden tabii.
İşte bu deniz altında kalmasını Yaşar amca bize anlatmıştı o zamanlar.
Tabii. Şimdi tabii tabii.
iki bin sekizde biz geldik buraya.
Bu idare mi Yaşar amca bu?
Hayır, bu lüks.
Ha lüks. Ha lüks, evet.
Bu lüks. Bu lüks. Şu Ermenek demircilerinin yapmış olduğu kilit. Şu kapıya bağlanan kilit.
Kilit.
Kendisi yapıyor demirci burada bunu.
Ha.
Yani sanatkarlar şehri Ermenek.
Evet. Evet, evet.
Düşünebiliyor musunuz? Bunlar öyle. Şu gemici feneri.
Şuradaki, evet.
Şu gemici feneri, evet.
Evet.
Şu fileyi kullandık gençliğimizde.
Fileyi kullandınız.
Tabii tabii tabii. Bunlar, poşetler falan yokken kese kağıdı vardı ondan önce.
Onlar var. Evet.
Şimdi şu e, malum gaz lambası.
Evet.
Efendim işte o Mevlana'nın sözleri.
Aynı dili konuşanlar değil, aynı duyguyu paylaşanlar anlaşılır, anlaşır.
Evet, evet, evet.
Çok güzel.
Hep Mevlana Hazretleri'nin.
Şu şeyler çok ilginç. Ee, şu taşlar var ya bulduğun
Bunlar evet. Kirpi okları falan da var öyle.
kirpi okları.
Şunlar da kirpi okları. Şunlar uzun uzun kalem gibi şeyler.
Hmm. Evet evet.
Oklu kirpinin okları.
Biz toplardık biliyor musun Yaşar amca, dedemle böyle e, Oğlağa gittiğimizde.
Hepsi geçti. Benim Adana Erkek Sanat'taki şapkam. <laughs> Adana.
Ya <laughs> hala duruyor.
Adana. Evet. Ya, saklıyoruz. E, efendim.
Kaplumbağaya bak.
Avukat Naci Bey'den üç yüz liraya aldığım daktilo.
Daktilo.
Hmm.
Tabii.
Ya.
Ya ya ya. Şu annesi, bu yavrusu.
Ha.
Bu Hakan bunu işte e, Ankara'dayken kullanmış falan da. Artık diskalifiye etmiş, buraya aldık biz de. Benim gazeteciler efendim.
Şu cepcebeler çok güzel duruyor.
Hmm.
Annemin de vardı. Anneannemin de vardı. Cepcebeler. Eskiden böyle dikiyorlardı işte, duvara asıyorlardı, içine düğme, değil mi? Bir şeyler koyuyorlardı.
Evet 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 evet. Kibrit falan konurdu bunun içerisine.
Kibrit konurdu, düğme, iplik, iğne.
Ya ya ya. A- aynen öyle, aynen öyle. <laughs> Şu da işte gaz lambası, şeyi yok.
Evet.
Üzerinin fanusu yok.
Aha.
Şununki var.
Evet, o çok güzel görünüyor.
Onunki tamam, evet.
Şu nedir? Yaşar amca, duvarda böyle tekerlek şey gibi bir şey var.
Hangisi?
Ne o?
Şu mu?
Bak ahşap, onun altında hemen uzun bir şey.
Şu mu?
Evet.
O, o şunu ilahat denir ona.
Kirman?
Ee, hayır.
Diyor, değil.
Şimdi baca, bacağının arasına alır o yayı, şöyle dulup atarken onu onu o yaya şöyle
Yay. Ha, dolup atma. Ha. Pamuk attığımız şeyden bahsediyorsun değil mi?
at ha öyle onu şu şekilde
Pamuğu. Heh.
Şunu şöyle, şöyle, böyle, böyle, şunu bacağının arasına şu tarafını alıyor kadın oturduğu yerden yün, e, yünü atarken lif, lif haline getirirken bunu böyle yapmak suretiyle bu giden gelen şu e, yay e, böyle ileriye doğru gidip gelirken lif haline ayır, ay, açıyor şeyi, yünü veya pamuğu.
Ha. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Tarıyor yani. Hı hı. Evet. Hı hı.
İlahat deniyor buna.
İlahat. Hı hı.
İlahat, evet. O şekilde. Ya.
Şu da çok ilginç bir şey. Şu.
Hangisi? Ha, bu tilki e, iskeleti ve tilki kafası.
Ya.
Hmm.
Baksana çok ilginç.
Oh. <laughs>
Evet.
Neler var neler.
Ve lazım. <laughs> Ermenek'in e, sanatkar olduğunun bir örneği de orada e, Salim Küçüksu'nun rahmetlinin yaptığı şey, e, şem, e, sandalye.
Hmm, hmm, ha, Ermenek sandalyesi.
Tamam.
Şezlong da yaparlardı ayrıca böyle açılır kapanır.
Evet.
Bunlar da insan şeyi ya. İnsan mı bunlar, hayvan mı?
Evet, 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 evet.
İnsan bir şeyi.
İnsanın alt çenesi bu.
Alt çenesi.
Alt çene. İnsanın alt çenesi.
Şu da bişek galiba.
He?
Şu bişek değil mi?
He, tabii.
Bişek.
Müşek. Tabii, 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 tabii.
Anneannemde vardı.
O müşek.
Biz yağ yapardık bununla.
Hmm.
Tabii, o müşek.
Şunlar çok ilginç.
Evet.
Mercanlar onlar.
Efendim.
Bunlar ne, ne bu?
Mercan değil mi bunlar? Bunlar ne?
Hangisi? Bunlar tamamen doğal. Böyle
Topladığınız.
şimdi dere yataklarından su akarken
Hmm, işte mercan gibi, mercan değil mi bunlar? Mercan değil mi bunlar?
şimdi mercanlar, şunlar mercanlar.
Mercan onlar mı?
Şunlar.
Ha.
Delik delik olanlar.
Bunu, bunu...
Bir bayan profesör geldi sizin Selçuk Üniversitesi'nden.
Hı.
Onlar hep Latince isimlerini şöyle üzerine yazmış yazmış koymuştu. Fakat sonra
Aa, orada orada Latince isimleri bak, Mercan.
ha orada.
Yazıyor yazıyor orada.
Ha orada ha. Bu şekilde var. Peki acaba?